Zaman yönetimiyle birlikte çok büyük ilişkileri ve sonuçları oluyor sınav kaygısının hocam. Sizce e, öğrenmeyi, e, bu doğrultudaki başarıyı nasıl etkiliyor? Yani e, sınav kaygısı yaşayan, e, sınav esnasında bunu kontrolünü sağlayamayan bir öğrencinin öğrenme süreçleri nasıl etkileniyor? Bunun hakkında eklemek istediklerinizi.
Evet, özellikle çok güzel bir şey söyledin Merve. Zaman yönetimi çok önemli bir konu. Zaman yönetimi şöyle, ajanda yönetimiyle aslında aynı zamanda giden bir konu. Zaman yönetimi bir öğrencinin e, özellikle gününü, gün içinde yer alan saatlerini, dakikalarını iyi hesaplaması, iyi planlamasıyla alakalı. Bunun yanı sıra bu saatler arasında, bu saat dilimleri arasında yapacakları aktivitelerin neler olduğunu, bu aktivitelerin özellikle kalitesinin arttırılması sürecinde nasıl yol alacağını biliyor olması gerekiyor. Bu süreç içinde aynı zamanda bir gününün dışında haftasını, ayını, hatta yılını nasıl planlayacağı konusunda da çalışıyor olması lazım.
Hı hı.
Bu bir çerçeve. Bu çerçevenin yanı sıra çok önemli bir başka konu daha var.
Hı hı.
O da özellikle sınav zamanında, sınava girdiği süreç içinde sınavı nasıl yöneteceğiyle de alakalı. O yüzden öğrenci sadece e, bunu sınav öncesinde değil, sınav sürecinde de zamanını iyi yönetiyor olması lazım.
Hı hı.
O yüzden bizim için en önemli konulardan bir tanesi insan beyni zamanla çok iyi çalışan, takvimle çok iyi yol alan bir kişi.
Hı hı.
Biz kariyer danışmanlığında da biliyorsun yirmi bir günlere çok önem veriyoruz. yirmi bir gün, yirmi bir gün, sonrasında üç ay, sonrasında hemen arkasından altı, dokuz, on iki ay ve altı yıl gibi önemli takvimler üzerinden öğrencilerimizin kariyer planlarını yapıyoruz. O yüzden insan beyni e, zamanla e, çok iyi çalışan bir konu.
Hı hı.
O yüzden bunun en önemli sebeplerinden biri bizim, bizim aslında bu yirmi dört saat dilimini e, güneşin doğması ve batması ve bu süreç içindeki süreçlerdeki e, yaşamış olduğumuz bir cycle, bir döngü var. İnsanları e, deneysel olarak çalışma yaptıklarında e, çok uzun süre güneşi görmeden kapalı yerlerde tutmuş olmalarına rağmen halihazırda yirmi dört saat artı eksi o e, kısır döngü demeyelim ama bir e, yaşam döngüsü içinde var olduklarını görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden insanoğlu yirmi dört saat içinde aslında kendi içindeki bir devinimi sağlıyor. Bu süreç içinde bazı gececiler var, bazı sabahçılar var, bazı öğrenciler gece öğreniyor. Ben mesela gece öğrenen bir öğrenciydim ve her hala da öyleyim ve hala öğrenmeye devam ederken hala öğreniyorum ve tüm çalışmalarımı gece yapmaktan daha rahatım.
Hı hı.
Ee, bazı öğrenciler sabahçı, sabahları daha iyi çalışabiliyor. Bu yüzden öğrencilerin aynı zamanda benim döngümle senin döngün yirmi dört saat içinde aynı olmuyor. Bazıları sabahları daha başarılı, bazıları geceleri daha başarılı.
Hı hı.
İnsanların bunu da buluyor olmaları lazım. Bu anlamda biliyorsun öğrenme e, ortamları testi uyguluyoruz. Nasıl ortamlarda ders çalışacağını iyi biliyor olması lazım. Masa başında mı?
Hı hı.
Yoksa yatakta mı? Divanda mı? E, bu anlamda iyi biliyor olması lazım. Kalabalık içinde mi? Grup içinde mi? Teke tek mi? Özet çıkartarak mı? Gibi böyle acayip enteresan e, paradigmalar var. Ve bu süreç içinde aslında öğrenci zamanını iyi belirliyor olması lazım. Biz o yüzden bu zamanı e, normal olarak yirmi dört saati eğer sekiz saat uyku olarak ayırırsak bu geri kalan e, süreç içinde özellikle e, geri kalan bu m, sürecin en önemli konularından bir tanesi e, öğrencinin bilinçli bir şekilde on altı saatini nasıl değerlendirdiğine bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Hangi zamanlarda ara vereceklerini, hangi zamanlarda nasıl e, ders içeriği açısından yoğunlaşacağını, nerelerde, ne şekillerde e, devreye girip tekrar yapacağını biliyor olmak lazım.
Evet. Hı hı.
Ders çalışmakla, e, test çözmekle tekrar yapmak farklı.
Hı hı.
O yüzden zaman süreci içinde öğrencilerin en büyük kaçırdıkları konulardan bir tanesi bir, gerçekte kendi sağ sol beyin olmaları, öğrenme biçimlerine göre, yani görsel mi, işitsel mi, dokunsal mı olduklarını bilerek bu anlamda görmüş, görsel anlamda çalışacaklarsa özet çıkartarak, işitselse farklı şekilde, kinestetikse ona göre yönlendirebilecekleri bir öğrenme kılavuzu kendilerine oluşturuyor olması lazım.
Hı hı.
O yüzden mutlaka bu konuda bilir kişiler tarafından bu konuda kendisini tanıyor olması lazım. Biliyorsun uzun süredir biz bu anlamda bireyin, her bir bireyin aynı öğrenmediğini görüyoruz.
Hı hı.
Hay, aynı bireyin farklı şekilde dürtüsel yaklaşımlar olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu yüzden her bir bireyin özel ve farklı olduğunu bilerek o öğrenciye göre ona uygun bir öğrenme biçimine göre bir plan yapıyoruz, programlama yapıyoruz.
Hı hı.
Buna göre de öğrencinin zaman haritasını oluşturuyoruz. Yani gececi misin, gündüzcü müsün? Bir saat non-stop çalışabilir misin?
Hı hı.
Yoksa gerçekten ara mı vermen lazım? Sınav kaygısıyla beraber nasıl aslında bu süreci tamamlarsın?
Hı hı.
Bunun gibi önemli ajandaları birebir çalışıp ona göre yönlendiriyoruz.
Hı hı.
O yüzden bu iş genel itibariyle genellenemez. Her insanın göz rengi gibi, her ne kadar genom projesinde yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz aynı olsak da bizim beyinsel gelişimimiz farklı.
Hı hı.
Her birimizin yüzümüzün farklılığı gibi beynimizin de farklılığı, öğrenme şekillerimizin de farklı olduğu geçerli.
Hı hı.
O yüzden öğrenciler, öğretmenler, birçok insan eğitim alanında bu konuda şikayet ediyor.
Hı hı.
Eğitim psikolojisi çok önemli bir alan.
Aslında eğitim psikologları olarak bizlerin özellikle bu anlamda öğrencilerin farklı öğrendiklerini, öğrencilerin farklı öğrendikleri gibi farklı şekilde zaman yönetimi yapabileceklerini, bu anlamda başarılarını arttırabilecekleri konumda nelerin yapacağına da bakıyor olmak lazım.
Hı hı.
O yüzden ben kaygıyla ilgili çalışma yaparken önce sen de çok iyi biliyorsun ki öncelikli olarak zaman yönetimine başlıyorum.
Hı hı.
Zamanını iyi yöneten bir insan sınavda da zamanını iyi yöneteceği için, gününü, haftasını iyi yönetebileceği için sınavda da kaygıyı daha minimize edebilecek sürece girmiş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu bizim için çok önemli konulardan bir tanesi.